Diyorum ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bundan 1500 sene önce laikliği tarif etmiş diyorum da bana biraz yatsıyorlar. Hem de moda mod. Laisizm iki nokta üst üste. Ondan sonra sanki böyle bugünün termiyle tarif etmiş Aleyhisselatü Vesselam. Ela innel kitabe ve sultane seyefterikan. Diyor ki kitapla, yani siz onunla yaşayasınız diye gönderdiğimiz kitapla, doldurayım mı içini daha? Siz onunla hükmedesiniz diye gönderdiğimiz kitapla. Ve enihkum beynehum bima enzelallah. Allah'ın indirdikleriyle hükmedin diye indirdiğimiz kitap. Bu ve sultan, yönetim gün gelecek ayrılacak diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani o idare edenlerin, yöneticilerin gündemlerinde Kur'an olmayacak. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah doğru söylemiştir. Bugünün idarecileri Kur'an'ı mehcur ettiler. Öyle yok öyle mezarlıkta okuması. Okuduğun ayeti kerimeleri Allah Azze ve Celle tatbik edesin diye gönderdi. وَرَتِّلْهُ tertile el hak. Ama tatbik edesin diye söyleyen yine Allah'tır. Ama ayrılmış sultanla kitap. Peki Resulullah Efendimiz bize ne diyor? Araf suresi 145 neydi? Sıkı sıkıya tutunmaktı değil mi? Ana konumuz. Diyor ki فَلَا تُفَارِقُوا الْكِتَابِ. Siz sakın kitaptan ayrılmayın. Sakın ha! Sakın! Yöneticiler sizi Kur'an'dan ayırmak isteyecekler. Sakın! Kur'an bir vadide olacak, idareciler bir vadide olacak. Siz sakın ha فَلَا تُفَارِقُوا الْكِتَابِ. Sakın ha kitaptan ayrılmayın. سَيَكُونُ عَلَيْكُمْ اُمَرَاء يَقْدُونَ لِأَنْفُسِهِمْ مَا لَا يَقْدُونَ لَكُمْ. Sadaka Resulullah. Resulullah Efendimiz doğru söylemiştir. O öylesi idareciler olacaklar ki o Kur'an'dan ayrılan, Kur'an'ı esas almayan, Kur'an'ın raflarda tozlanmaya terk eden laik yöneticiler olacak ve onlar öylesi yöneticiler olacak ki kendi nefisleri için arzu ettiklerini sizin için arzu etmeyecek. Kendilerine verdikleri lehte hükümleri sizin hep aleyhinize verecekler. Sadaka Resulullah aleyhissalatu vesselam doğru söylemiştir. Sonra diyor ki aleyhissalatu vesselam, böylesi yöneticilere siz şahit oldunuz ya, olduk ya Resul, biz olduk. Bundan 100 sene öncekiler belki olmadı ama bizim de imtihanımız bu. Herkes bir şeyle imtihan olur. Bizim de imtihanımız kitaptan ayrılan yöneticiler. Allah bizi bu imtihanda muvaffak kılsın. Başarılı kılsın. Efendimiz ne yapacağımızı söylüyor. Öylesi yöneticilere şahit oldunuz ya, Kur'an'dan uzak, Kur'an'la hükmetmeyen, kendi nefisleri için istediklerini sizler için istemeyen, ne yapacaksınız? İn asaytumuhum katalukum. Siz diyor onların Allah'ın hükümleriyle hükmetmiyor olmaları mukabilinde kıyam edecek olursanız sizi öldürecekler. Onlara baş kaldıracak olursanız sizi yok edecekler. Onlara la diyecek olursanız sizi sürgün edecekler. Size hayatı dar edecekler. Sizin hayatınızı zindana çevirecekler. Ve ve ve. İn asaytumuhum katalukum. İn ata'tumuhum adallukum. Yok. İmtihanı kaybeder. Ayağınız sürçer.
Diliniz sürçer, mikrofonunuz sürçer de onların değirmenine su taşıyacak olursanız sizi de haktan ve istikametten saptıracaklar. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Doğru söyledi. Sırf Allah'ın hükümleriyle hükmetmediği için zalim sultan karşısında hak sözü söyleyip de yıllarca cezaevinde ömür tüketmiş insanları ben şu anda hazirunuzun içerisinde tanıyorum. Allah o kardeşlerimizi ecrinden mahrum bırakmasın. Şahit oluyoruz. Bugün Mısır'da işte ya da başka İslam beldelerinde hak sözü söylediği için zindanlarda ve ötesinde idam edilen, şehadete kavuşan nice Müslüman kardeşlerimiz yok mu? Ama tabi olursan, onlara entegre olursan, onların değirmenine su taşıyacak olursan da diyor ki seni hak yoldan da saptırırlar. Böylesi bir durumda ne yapmak lazım? Var mı bir fikri olan? Efendimiz bunu ashaba okurken ashab da sizin gibi meraklıymış. Daha doğrusu hepimiz gibi yani. Keyfe nasna'u ya Resulallah? Ya biz böyle bir şeyle karşılaşacak olursak, yani biz öylesi yöneticilere şahit olacak olursak, onların da halleri böyleyse ya Resulallah biz nasıl davranalım? Kema sana'a ashabu İsa ibn Meryem. İsa Aleyhisselam'ın havarileri gibi yapın diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Nuşiru bil menaşir ve humilu alel haşab. Onlar diyor ki demir demir tırmıklarla etleri kemiklerinden ayrıldı. Üstüne üstlük bir de çarmıha gerildiler ama yine de Allah'a inançlarından asla vazgeçmediler. Hak'tan vazgeçmediler. Sonra da diyor ki aleyhissalatu vesselam mevtun fi taatillah. Allah'a taatle gelen ölüm hayrun fi hayatin fi masiyetillah. Allah Azze ve Celle'ye isyanla gelecek olan bir hayattan çok daha hayırlıdır. Allah'ım bize böylesi bir ömür nasip etsin.